Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın size karşı duygularına, düşüncelerine bakacağız. Bakalım neler var, bir barışmayı düşünüyor mu ya da buna yönelik güncel enerjisini size karşı neler biriktiriyor? Beraber burada kolektif olarak bakalım. Evet, şimdi ilk olarak partneriniz sizden geri çekilmiş olabilir. Yani böyle bir anda yakındı ve uzaklaştı, anlamadım durumu. Ya da aramız iyiydi, birden geri çekildi. Ya da zaman zaman bana geri çekilmeler yapıyor. Net değil. Kabuğuna giriyor ve o güvenli alanından çıkmıyor. Bir kabuğu var. Yani kendisini zaman zaman geri çekiyor, çok belli etmiyor ya da çok yanaştıracak alan bırakmıyor gibi. Burada daha çok partnerinizin geri çekildiğini görüyorum sizinle alakalı konularda. Bakın şöyle de olabilir. Artık partnerden uzaklaşmış, enerjimizi kesmiş, kendi halimize, kendi enerjimize, hayatımıza yönelmiş olabiliriz. Ya da artık bizim de partnerle alakalı kaygılarımız ve korkularımız var. Şimdi partnerin ne yaptığını, çalıştığını, ne yapmaya çalıştığını anlayamadığımız için birazcık daha temkinli yaklaşıyor olabiliriz ya da böyle zaman zaman geri çekilmeler, olaylara dışarıdan bakmak gibi duygulara hakim olabiliriz. Burada bir takım umutsuzluk var. Partnerde de öyle. Şu anda böyle size karşı çok fazla umudu yok. Bu eğer ondan geri çekilmişseniz artık böyle umutsuzlaşmış, ondan uzaklaştığınızı düşünüyor. Çünkü artık hani sizin de kendi hayatınıza yöneldiğinizi, bu yeni olmuş olmayabilir. Yani siz de ona karşı hiçbir şey yapmıyorsunuzdur. Enerjinizi çekmişsinizdir ve burada partner bir nevi umutsuz bir enerjide. Ama dediğim gibi diğer durumda da kendisi de umutsuz. Bu umutsuzluğu kendi içerisinde, yani bir şeylerin güzel olabileceğine, tekrardan kurulabileceğine birazcık şurada bir problem var.
Bu insan böyle daha ciddisel ya da daha böyle emek gerektiren ilişkide değil de böyle hani anlık şeyler ya da kendi kendini böyle oyalayacak şeyler, kendine bile hayatta o güven enerjisi var ya, kendisine güvenme, bir şeylerin gerçekten kurulabileceğini, bundan dolayı bir blokajı var. Bu yönden de umutsuz arkadaşlar ve bakın burada size geri çekilse de yine de umutsuz bu durumla alakalı bir mutlu enerjisine değil. Sadece ben şunu hissediyorum, kendi içerisinde umutsuz olduğu için ve kendisini böyle olayları birazcık daha dıştan izlemek istemiş. Bakın burada size bir haber gönderecek. Bu mail olabilir, internet, sosyal medya aracılığıyla olan bir haber olacak. Bu haber ilk önce size gelen haber daha çok şöyle bir haber olacak. Nasılsın, iyi misin tarzı ya da buna benzer, daha düz, daha arkadaşımsı bir haber ama altından duygularıyla gelen artık hani aşk sözlerle gelen durumlar olacak bu insandan. Size bir konuşma isteği gelmiş ve haber göndermeyi düşünüyorum şu anki enerjisinde. Çünkü muhtemelen burada kolektifin daha çoğunluğu böyle enerjisini çekti. Bu insanda bir yani artık hani hmm, tükenmişlik noktasına geldiği noktada, yani şu anda düşünüyorum size bir haber göndermek, konuşmak. Hatta bu konuşmanın sonrası da böyle daha duygusal, duygularını belli edebilir, sizden af dileyebilir, özür dileyebilir, kendini anlatabilir, özlediğini, burada birazcık daha görüşmek istediğini, hani kalbinizi kırmışsa biraz oraya değinebilir. Çok fazla alttan alacağını düşünmüyorum ama yine de ucundan ucundan bir şeylere değinmek isteyebilir. Şimdi bu insan sizin onu sevdiğinizi düşünüyor. Yani kalbini bana veriyor, beni gerçekten seviyor ya da sevmiş olarak görüyor. Hani bu insana karşı kalbinizi, duygularınızı, bazılarınız için belki hayatınızı verebileceğinizi düşünüyor. Bu yüzden de size duyduğu çok fazla burada biraz daha seksüel çekim enerjisi var. Şu anda size daha çok çekiliyor. Yani hani geri çekilmek istese bile özellikle bu konuşmadan sonra daha çok sizinle çekim isteği artacak. Daha bir yakınlaşma isteğine girecek. Onu söyleyebilirim. Buradan size karşı dediğim gibi enerji olarak çekiliyor, istemese de çekiliyor ve sizin de ona çekildiğinizi hissediyor zaman zaman burada. Ve bakın hayatınızda rakiplerinin olabileceğini düşünüyor. Bu özellikle dişil, yani hanımefendi olarak söyleyeyim. Hanımefendiler için aklınızdaki insan sizin hayatınızda başka biri olabileceğini düşünüyor. Yani belki de gerçekten var. İkincisi de girebileceğini düşünüyor. Çünkü hani dıştan sizi güzel bulan bir insan, o yüzden burada rakibinin de olabileceğini hissediyor.
Çünkü sizin enerjinizin açık olduğunu, insanların size tutkusal yaklaşacağını düşünüyorum burada ama böyle gerçekten duygularıyla değil. Buradaki nokta şu, tutkularıyla sizinle işte bir şeyler paylaşmak isteyen insanlar olabilir gibi düşünüyor. Kendisi size karşı tutku duyuyor. Bu yüzden de bir daha çok bir özlem, bir düşünce var. Eğer hayatınızda gerçekten biri varsa partner bu durumla alakalı da geri çekiliyor. Yani çok da fazla olaylara yanaşmak istemiyor. Onu söyleyebilirim. Ama size karşı duyduğu bir tutku ve çekim var. Bununla birlikte şimdi aranızda on-off durumu var. Bir türlü orta yolu bulamıyorsunuz. İki ayrı tarafı düşünen olabilir. Yani bir taraf istiyorken diğer taraf tam istemiyor. Diğer taraf tam istiyorken öbür taraf istemiyor gibi. Ya da bir türlü işte o belirsiz, daha çok bir şeyler paylaşıyoruz ama ben de bilmiyorum neler yaşıyoruz, neler hissediyoruz. Bir belirsizlik içerisindeyiz. Önümü göremiyorum. Bir gün iyiysek bir gün değiliz. Bir türlü düzen olamadık gibi. Çoğunluğu buna gelmiş ya da şu anki haliniz bu şekilde. Şimdi bu on-off durumu bu özellikle sizde belirsizlik yaratıyor. Aranızda bir sis gibi var ve hani bu ne olacağını ne biteceğini bilemiyorsunuz. Artık hani kurumuşsunuz siz de, böyle içinizde bir şeyler kurumuş, dökülmüş ve belirsizlik içerisinde geleceği kesinlikle göremiyorsunuz. Bu insanla ilgili net düşünceler kuramıyorsunuz. Çünkü bu insana dair tam bir şeyler göremiyorsunuz. Ama bu on-off durumu özellikle devam edelim ama bu sonbahar aylarında bir değişime uğrayacak. Çünkü bu insan sizinle bir görüşmek isteyecek bu on-off durumuyla alakalı ama şunu hissediyorum. Biraz siz de bu insana karşı geri çekilebilirsiniz ya da istediklerinizi yaptırmak için on-off durumunu bu sefer de siz yaratabilirsiniz. Mesela bu insan geldiğinde artık eskisi kadar yakın durmayacağım, sınırlar koyacağım. Birazcık da onun beni anlamasını istiyorum gibi düşünceler de burada hakim zaten. Devam edelim bakalım. Bakın adalet yerini bulacak ama hangi konuda bilecek biliyor musun? Bakın kalp tutan adam gelmiş. Şimdi bakın burada adalet söz konusu. Bu insan size karşı haksızlık yapmış, eşit davranmamış ya da aranızda adaletsizlik söz konusu. Bu mahkemede olabilir. Eğer böyle olacaksa bu biraz daha beyefendi olan insan kazanacak gözüküyor. Ya da onun daha ön plana çıkacağı bir şey olacak ama Burada bir adalet söz konusu arkadaşlar. Adaletsizlik olmuş ve eşitlenmek söz konusu. Şimdi siz bu insana duygularını vermişsiniz. Böyle kalbinizi vermişsiniz ya da vermek istiyorsunuz. Ama bu insan size karşı daha çok dediğim gibi enerji, çekim olarak tutkusallık, işte sizinle bir şeyler paylaşmak ama on off durumunu yaratan bir insan. Ama artık adalet yerini bulacak. Ne olacak? O da artık sizinle aynı seviyeye gelecek. Bakın görüyor musunuz? Yani siz başlarda öyleyken o en son öyle olacak. Onu söylemek istiyorum. Şu an güncelden böyle gidiyoruz ama güncelde de hala o enerjide değil. Ama burada adalet yerini bulacak. Bu insan size duygularıyla gelecek. Size sevgisiyle gelecek. Sevgisini ön plana alacak dedi. Bakın burada da zaten bir barışma söz konusu. Beraber bir barışmanız olacak. Zaten <laughs> evet, yani çok fazla söylemeye gerek yok. Bir barışma söz konusu olacak ama bu süreç karmaya hitap ediyor. Demek istediğim gibi burada adalet olmamış, eşit davranışlar olmamış ya da öğrenmesi gereken hayat dersleri var. Çünkü aynı frekansa gelememişsiniz. Aynı frekansa gelmediğiniz noktada da sizin burada aynı dengeye gelmek için sistem size sıkıştırıyor, ediyor. Burada bu insan size karşı karma ödeyecek. Yani ne yaptıysa bunları yaşayacak ve bir noktada hani o da kendisini artık sondaymış gibi hissedecek. Böyle dipteymiş gibi. Bunu şu olarak alıyoruz. Hem size dair hem de hayatında sıkıntı enerjisi görecek. Bu sonbahar aylarından itibaren bu süreç başlıyor. Yani bu adalet söz konusu başlayacak arkadaşlar. Artık daha bu insandan vericilik alacaksınız. Sistem bunun için çalışıyor ve burada bir barışma söz konusu. Yani artık aynı dilden konuşmak, aynı yere gelmek. Bakın burada ta başlarda aynı frekansı bulamadığınızı görüyorum. Ya da benim dediğim senin dediğin olsun ya da bir taraf daha çok verici, bir taraf değil. O aynı enerjide olmamak ama artık dengeye geleceksiniz ve adalet söz konusu olacak dedi. Bu insanla bir barışmanız olacak. Hatta böyle anlaşarak olacak. Ama yine de partner özellikle artık kendisini sondaymış gibi hissedecek. Yani böyle bir ya bakın şunu da hissediyorum. Şimdi sizin hayatınıza biri girme olasılığı olabilir. Olacağını hissediyor olabilir. Bununla alakalı onun bir karma sınavı var. Ya hayatınıza biri girmez ama bir şey görür, yanlış anlar, şüphelenir, kuruntu yapar. Bunun gibi onun yaşaması gereken ve o artık hani kendisini mutsuz hissetmesi gibi bir karma tip sınavı var ve şu da var. Sizin için mücadele eden iki insan olacak. Hani buna da alakalı bu yönden de böyle kendisini mutsuz hissedecek ama burada dedi ki karma. Yani adalet olacak ama bu karma süreci hemen bitmeyecek. Vermeniz gereken dersler olacak. Özellikle partneriniz bu dengeyi, bu dersleri tamamlayacak ve vermekle yükümlü olduğunu görüyoruz. Tabii arkadaşlar bunlar kolektiftir. Açılımınız bu şekildeydi.
Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlar kısmına her zaman bakamıyorum ama şöyle söyleyeyim. Topluluk kısmında zaten benim adreslerim, bana ulaşabileceğiniz alanlar var. Oradan ulaşabilirsiniz. Oradan bana yazabilirsiniz. Özel danışmanlıklarla ilgili yazdığınızda sayfamda bilgiler veriyorum sizlere ya da veriyoruz. Birçok alanda size danışmanlık veriyorum. Destek vermeye çalışıyorum. Yararlanabileceğiniz ya da herkesin yararlanabilmesini istiyorum. Tarot enerji gibi ya da astroloji gibi. Astrolojinin birçok dalında size hizmet veriyorum. Ayrıca tarot gibi alanda da size veriyorum. Tabii dediğim gibi arkadaşlar çok yoğun enerjide olduğum için zaman zaman da fırsat buldukça sizlere videolar atıyorum. Çünkü çok fazla da maalesef ki vakit ayıramıyorum. Yoğunluğumdan ötürü kanalıma da ilgilenmek, sizlere de buradan, çünkü özel danışmanlık alamayan insanlar için fayda sağlamasını düşündüğüm için buradan video çekiyorum. Gerçi çok güzel de geri dönüşler alıyorum. Kolektif olmasına rağmen çok insan geri dönüşler getiriyor. Buna gerçekten mutlu oluyorum arkadaşlar. Tabii alma verme dengesi içerisinde olursak birçok şekilde birçok şeyler paylaşabiliriz bu süreçte arkadaşlar. Yani ben burada size emek verip video çekiyorum. Sizlerden de kanalıma abone olmanızı ve beğenip yorum yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.